bin beş yüz elli rakımlı Ordu Aybastı'dan Milli Teknoloji Hamlesi'ne tam destek. Aybüke Roket gökyüzünde hür ve özgür.
Üç, iki, bir. Ateşleme gerçekleşti. Galaxy, Galaxy roket takımının roketi semaya çıktı.
iki yüz yirmi üç takım arasından atış hakkı kazanan altı finalistten biri olan ekibimiz, Teknofest'te bizleri çok güzel temsil etti.
Galaxy Roket nasıl çıktı ortaya? Galaxy Roket e, Ordu'nun Aybastı ilçesinde bin beş yüz elli rakımlı Perşembe Yaylası'ndan ortaya çıktı. E, burası görmüş olduğunuz Perşembe Yaylamız. Burada ekip arkadaşlarımızla beraber her birimde aviyonikten kurtarmaya, yapısaldan mekaniğe birlikte oluşarak sosyal medyada gördüğümüz Teknofest'i biz yaparız dedik. Aybastı Fen Lisesi'nden e, ekip arkadaşlarımızla birlikte ekibimizi kurduk.
Aybastı Belediye Başkanımız ve Milli Eğitim Müdürümüz ekibimizi yalnız bırakmadı.
Aybastı'yı farklı kılan nedir efendim?
Gördüğünüz gibi gençleri. Havası, suyu, Perşembe Yaylası.
Gençleri ve evet, bu roket bu yaylada mı test edildi?
Evet. Bu Selçuk Bayraktar kendine dikkat etsin. Rakip çok bundan sonra.
Rakibi çok diyorsunuz. Peki biraz Aybastı'dan bahsetmek istiyorum. Muhteşem bir coğrafya evet. Ve oranın belediye başkanısınız. Ee, hem teknoloji anlamında hem e, bilim anlamında arkadaşları da destekliyorsunuz. Neler bekliyor bizi seneler, e, önümüzdeki senelerde?
Şimdi Aybastı Perşembe Yaylası e, Canik Dağları'nın merkezinde bulunup Tokat'la Ordu sınırı arasında Anadolu'nun Müslümanlaşması Danişment Gazilerle beraber bin yüz beş yılında bu görmüş olduğunuz tablodaki Kümbet mevkiinde altı bin şehidimiz var. Orası aynı zamanda bir şehitlik. Menderesler'de dünyanın beş altı tane Menderes'in birleştiği tek yer orası. Böyle güzel coğrafyada eğitim adına gençlerle beraber, ilçe Milli Eğitim Müdürümüzle beraber inandık ve elhamdülillah buradayız.
Ve çocuklarımızı yalnız bırakmadınız. Müdürümle birlikte buraya geldiniz.
Denizin dibindeki incinin bir kıymeti yoktur. Önemli olan onu çıkarıp işlemektedir. Biz bin beş yüz elli rakamda büyük bir fener yaktık ve tüm dünyayı aydınlatacak.
Çok değerli isimler ekibimizi ziyaret ederek bizleri onurlandırdı. Bizlere bu gururu yaşattığınız için teşekkürler. Aybastı Milli Eğitim Müdürlüğü.